Virüs o kadar kötü ki, virüs o kadar acımasız ki bir aileyi yok edecek kadar acımasız. Evet, Covid-19 nedeniyle yaklaşık 10 gün önce abisini kaybetti. Ve daha sonra abisinin vefatının ardından annesinin Covid-19'a yakalandığını öğrendi. Ve 3 gün sonra annesi de vefat etti. Ardından babası. Babası da aynı şekilde 2 gün hastanede kaldı ve Covid-19 nedeniyle babasını da kaybetti. Yani 10 gün içerisinde ailesinden abisini, annesini ve babasını Covid-19 nedeniyle kaybetti. Evet, Erdemli'mizde Yörük Haber sahibi gazeteci Yusuf Karataş ailesini gerçekten 10 gün içerisinde kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyor ve bizler de onun üzüntüsünü paylaşıyoruz. Yani o kadar çok kötü bir hastalık ki, o kadar çok kötü hızlı ilerliyor ve kayıplar veriyoruz ki bunlara yetişemiyoruz. İnan acılar yaşanıyor, acılar çok fazla oluyor, aileler yıkılıyor, dağılıyor çok kısa sürede ve Erdemli'mizde tabii ki bu tür acıları bizler de gazeteci olarak haberleştiriyoruz, duyuruyoruz ve maske, mesafe ve hijyen konusunda bütün herkesin duyarlı olmasını istiyoruz ve yanımızda Yusuf Karataş var. Ailesini kaybetti ve kendisine başsağlığı diliyoruz. Onun da tabii acısı çok büyük ve kısaca ondan bilgi almak istiyoruz ve mesajını dinlemek istiyoruz. İnsanlar belki bu mesajlarla bir nebze olsun daha dikkatli olurlar, daha çok kurallara uyarlar. Evet Yusuf Bey, öncelikle başınız sağ olsun. Nasıl gelişti olaylar?
Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. Şimdi aslında bir meslektaş olarak böyle acılı bir röportaj değil de başka bir şeyde bir araya gelmek isterdik ama kader. Şimdi İlk önce abimi Erdemli Devlet Hastanesi'ne kaldırıyoruz. Testi pozitif çıkıyor. 2 gün içinde vefat ediyor. Ondan sonra aynı gün annemin testinin de pozitif çıktığını öğreniyoruz. Mersin Şehir Hastanesi'ne sevk ediliyor. Şehir Hastanesi'nden bir gün sonra da annemin vefat haberi geliyor. Annemin vefat haberinin geldiği gün babam test veriyor. Onun da testinin pozitif olduğu anlaşılıyor. Ve dün itibariyle 2 gün sonra da babam vefat ediyor. Yani 10 gün içerisinde ailemizden 3 kişiyi verdik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu virüs olayını ciddiye alalım. Hala önemsemeyen insanlar var. Yani sosyal mesafe diyorlarsa uyalım. Ev gezmelerini bırakalım. Yani insanların gerçekten işi yoksa, yani gerçekten işi yoksa çıkmasınlar sokağa. Şu yaz dönemi, şu virüs ortamının bitmesini beklemesini tavsiye ediyorum ve sizlerin de bu acılar çekmesini istemiyorum. Ha, son olarak da şunu söylemek istiyorum. Hem abimi hem annemi Mersin Şehir Hastanesi'nden cenazelerini alırken cenazenin yıkanması, cenazenin kefeni, cenazenin Büyükşehir Belediyesi nakil aracına konması, ondan sonra yine Büyükşehir Belediyesi mezarlık ekiplerinin ve koordinasyon daire başkanlarının emrinde mezarlık ekiplerinin mezar yerini kazması, pirketini örmesi, toprağını gömmesi ve üstünü kireçleyip aileye buyurun mezarınız hazır, Allah rahmet eylesin demesi, o süreçte o ailenin bir panik içinde olmasını engelliyor. Bizler acılarımız ile baş başa kalıyoruz. Onun için Büyükşehir Belediye'mize buradan çok çok teşekkür ediyorum. Yani son olarak da şunu söyleyeyim. Telefonla arayanlar var, sosyal medyadan arayanlar var. Ben önemli değilim. Önemli olan ülkemizdeki insanlar. Herkese teşekkür ediyorum. Lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim. Bu işi ciddiye alalım. Mehmet Bey, size de böyle bir haber yaptığınız için, virüsle ilgili insanları aydınlattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanları cennet eylesin diyoruz ve Yusuf kardeşimizin de dikkatli uyarılarını muhakkak dikkate alalım. Çünkü biraz önce de nüksettiği gibi çok önemli, çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte hep birlikte daha dikkatli olarak en az zayiatla atlatabiliriz. Bu arada Yusuf Bey'in de dediği gibi cenaze olayında tabii Covid-19 nedeniyle vefat eden kişilere sivil vatandaşlar müdahale edemiyor.
Tabii bu durumda hemen devreye Büyükşehir Belediyesi giriyor ve Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin cenaze ekipleri geliyor buraya. Çok titizlikle, dikkatle, her şeyi düşünerek mesafe olsun, diğer bulaşı olsun, bu konularda en ufak ayrıntısına kadar bütün eksikleri giderdikten sonra defin işlemlerini yapıyorlar ve ailelere daha sonra gelmelerini söylüyorlar. Buradan tabii bizler de bütün vatandaşlarımıza öncelikle maske, temizlik, mesafe konusunda dikkatli olmalarını söylüyoruz ve bunlara muhakkak uyalım ki bu tür acıları, bu tür olayları yaşamayalım. Evet, şu anda yanımızda Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinatörü Vedat Uzunbağ var. Tabii Vedat Bey de Erdemli ile ilgili Büyükşehir'in çalışmalarını takip ediyor. Ve şu anda Alata Mezarlığı'ndayız ve kendisi de cenazelerle ilgili Büyükşehir'in nasıl bir yol izlediğini bizlere anlatacak. Evet Vedat Bey, Covıd-19 nedeniyle kayıplar yaşıyoruz.
Evet.
Tabii dolayısıyla aileler sıkı, o arada acılar oluyor. Sivil vatandaşlar da yaklaştırılmıyor ve bu anda da Büyükşehir Belediyesi devreye giriyor. Nasıl bir yol izleniyor?
Şimdi öncelikle Yusuf Karataş arkadaşımıza sabırlar diliyorum. Ölen yakınlarına da Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi Büyükşehir Belediyesi olarak tabii ki cenaze hizmetleri tarafımızca verilmekte. Sizin de ifade ettiğiniz gibi aile zaten canından bir parçasını kaybetmiş. O esnada cenaze işleriyle, efendim defin işleriyle, bir de hijyen kurallarıyla, mesafeyle uğraşmakta onlar tam yeterli hassasiyeti de belki gösteremiyorlar acılarıyla beraber. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Mezarlıklar Daire Başkanımızla birlikte yapılan toplantılarda en ince detaylar konuşulmuş ve planlanmış olarak bu çalışmaları yürütüyoruz. Zaten insanlar yakınının hastalığı halinde bile ziyaret edemiyorlar, odasında bile göremiyorlar, yaklaşamıyorlar. Yani evinden çıkıp gittikten sonra artık dönüşünü beklemekten başka, Allah'a dua etmekten başka çareleri yok. Çünkü illet bir hastalık. Bu süreçte Büyükşehir Belediyesi olarak biz şunları yapıyoruz. Hastanın hastaneye kaldıktan sonraki sürecini takip ediyoruz. Bilhassa biz Erdemli'deki virüsten dolayı hastaneye yatan, durumu sıkıntıya giden hastaların aileleriyle birebir iletişime girerek onların hastalık ve hastane süreçlerini takip ediyoruz. Temennimiz hastaneden sağ çıkmalar ama vefat eden yurttaşlarımıza da vatandaşlarımıza da işte hastaneden alıp sevki, daha sonra defin süresince özel ihtimam gösteriyoruz. Diğer yakınlarına bulaşmaması için de bir takım tedbirler alıyoruz. Malumunuz eskiden işte cenaze namazları veya efendim cenaze yerindeki taziyelerde yoğunluk. Biz oralarda şemsiye, masa, sandalye işte Gelen yurttaşlarımıza ikramlarda bulunuyorduk ama bu süreçte bunları yapamıyoruz. Mesafeyi korumak amaçlı. Burada da Yusuf arkadaşımızın, Yusuf Karataş Bey'in Erdem'de tanınan, bilinen, sevilen bir gazeteci arkadaşımız. Ya hem yakınımız olması sebebiyle de bir daha bir yakından tanıdığımız için de ayrıca bir üzüldük. Bu konularda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ailelerle birebir görüşüyor. Vefat eden ailelerin yakınlarını arıyor, onlara taziyede bulunuyor.
Evet, bizler de Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ve ekibine, koordinasyona teşekkür ediyoruz. Bu acılı günlerde ailelerin yanında olması ve onlara destek çıkması gerçekten çok güzel bir olay. Buradan da dediğimiz gibi insanlarımız dikkat etsin. Hijyen, maske, mesafe konusunda ne kadar dikkatli olurlarsa, ne kadar dışarıya az çıkarırlarsa, birbirleriyle teması ne kadar az yaparlarsa bu virüs o kadar kısa sürede gider. Biz şimdi bütün Covid-19 hastalarımıza geçmiş olsun diyoruz. İnşallah hiçbirini kaybetmeyiz. Kaybettiğimiz insanlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz.